Selam dostlar, ben Koser, kanalıma videoma hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte eskiden çok fazla konuşulan fakat halen daha kullanılan bir taktik hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere ban dalgası denilen bir sistem vardı Roblox'ta. Herkes tek tek banlanıyordu gençler ve herkes bu ban dalgasının tamamen bittiğini düşünüyor. Fakat bitmedi gençler. Yeni yeni taktikler üretiyorlar, yeni yeni şeyler yapıyorlar ve yeni yeni kişileri banlatmaya devam ediyorlar. Ben bu konu hakkında sadece bir tane shorts videosu çekmiştim. Başka hiçbir shorts videosu falan çekmemiştim gençler. Bugün bu konuyu tamamen detaylarıyla birlikte sizlerle birlikte konuşacağız gençler. İlk önce ban dalgası ne? Ondan ufak bir bahsetmek istiyorum. Roblox hesaplarınızı saçma sapan nedenlerden, sizin yapmadığınız nedenlerden banlanması, kalıcı tamamen oyundan yasaklanmanız demek gençler. Ve bunu nasıl yaptıkları da kesinlikle bilinmiyordu. Yani bir iki tane taktikleri vardı. Bunun yaptı, yani böyle yapıldığını düşünüyorlardı gençler. Taktikleri hızlı bir şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Birincisi, oyunlarınıza giriyorlar arkadaşlar. 2-3 kişi veya işte VDS yardımıyla 2-3 hesap aynı anda sokuyorlardı. Ve bunlarla cinsel içerik yapıyorlardı. Yani cinsel birkaç bir şey yapıyorlardı. Bunu da 3. hesaptan kayda alıp Roblox'a bu oyunda cinsel şeyler yapılıyor, lütfen bu hesabı banlayın şeklinde support atılıyordu. Yani yardım isteği atılıyordu gençler. Roblox'a bunu hiçbir şekilde incelemediği için direkt hesaplara tık ban atıyordu, tık ban atıyordu gençler. Ve bu şekilde yüz binlerce kişi banlandı. Yani yüz binlerce biraz fazla abartı olabilir de binlerce diyebiliriz aslında veya on binlerce diyebiliriz gençler. Kişi banlandı. Bu işten muzdaripti gençler. Hackerlar, yani bu işi yapmayı bilen kişiler sevmediği herkesi banlatıyordu gençler. Sonradan bir taktik daha çıktı tabii ki. Bu da kıyafetlerinizi değiştirme taktiği. Kıyafetlerinizi alıyorlardı. Üzerine kan veya cinsel herhangi bir uvuz koyuyorlardı. Bunu SS alıp tekrardan support'a, yani yardıma atıyorlardı. Tamamen kanal <laughs> demişim, hesap puf oluyordu gençler. Sonradan ufak bir taktik daha çıktı gençler. Siz oyuna giriyorsunuz. Oyuna girdikten sonra gençler bir script yardımıyla sizin bütün kıyafetlerinizi değiştirip oraya kan efekti veya cinsel uvuz koyuyorlardı. Bunun yüzünden de bunu tekrardan SS alıp attıklarında gençler siz tekrardan ban yiyordunuz. Son bir taktiğimiz kaldı gençler. Bu da siz chat'e yazdığınızda sizin mesajınızı alıyordu gençler. Onun yanına edit yapıyordu. Oraya bir küfürvari veya işte herhangi bir hakaret bir şey montajlıyorlardı. Bunu Roblox'a atıyorlardı. Roblox'a sizi kalıcı banlıyordu gençler. Yani küfürün büyüklüğüne bağlı falan filan diye. Bunların hepsinin aslında korunma yolları çok belli. Oyunlarda sohbet etmeyin. Arkadaşlarınızla Discord içinden sohbet edin gençler. Onun dışında oyunlarınızı gizliye almak, hiçbir şekilde tişört oluşturmamak ve gençler en azından bu ban dalgası tamamen bitmeden gençler oyunlara girmemek. Yani hiçbir oyunda bulunmamak gençler. Yani oyunda tamamen offline olun. Hiçbir şekilde oyunda aktif gözükmeyin veya bir oyuna girmiş gözükmeyin gençler. Fakat son zamanlarda Umut abi, Yusuf Kolfa ve buna benzer büyük YouTuber'ların ses çıkarmasıyla birlikte yabancı YouTuber'lar da bu konuyu ele almaya başladılar. Çünkü sadece bizim Türk YouTuber'larda oluyordu bu iş. Türk YouTuber'ları falan filan banlatıyorlardı. Yabancı YouTuber'lar da direkt Roblox'un kendisiyle iletişime geçebildikleri için onlara özel bir Gmail olabilir, onlara özel bir grup olabilir, onlara özel bir Discord Sohbet odası olabilir gençler. Direkt anlık olarak ilgilenebildikleri için bizim Türk YouTuber'larla kesinlikle öyle bir şey yapmıyorlar. İsterseniz 100.000 abone olun, gene de Roblox'un kendisiyle birebir iletişime geçemiyordunuz gençler. Özel partnerlik bile vermiyorlar. Mesela Umut abi neredeyse 150.000 aboneye geldi. Halen daha özel partnerlik alamadı adamlardan. En azından oyuna girdiğinde yanında ufak bir simge veya YouTuber simgesi veya ona benzer bir şey olsa insanların şevki daha da yükselir bana kalırsa. Tabi bu olay yurt dışına taşındıktan sonra Roblox'ta bunu ciddiye almaya başladı ve yavaş yavaş banları kaldırmaya başladı. Sizler de arkadaşlar hesaplarınız banlandıysa hızlı bir şekilde Roblox'a support atın gençler. Nasıl atacağınızı bilmiyorsanız da direkt YouTube'a Roblox'a yardım atma falan filan artık buna benzer kelimeler yazarak gençler bulabilirsiniz ve Roblox'a support atabilirsiniz ve hesabınızı açtırabilirsiniz. Tamamen hesabınızı açıyorlar, korkmayın, bir gün içerisinde veya bir hafta içerisinde maksimum dönüş yapıyorlar. Açtıramayan arkadaşlar bana ulaşırsa ben de elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Diyeceklerim bu kadar gençler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz gençler. Şu anlık haber odaklı kanal bir olma yolunda ilerliyorum. Çünkü Pet Simulator X çok fazla artık böyle sıkmaya başladı beni, açık açık söyleyeyim gençler. Umarım içeriklerimi beğeniyorsunuzdur. Hadi görüşürüz gençler. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı